onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa yüz on üç Cevabı iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılı ile birlikte pek çok ders ve çalışma kitabı değişti. Değişen kitaplardan biri de onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Cevapları oldu. Kitabı incelediğimizde ise Arife Ayaz Şahin, Haydar Sinan Koluaçık, Mehmet Uyanık, Sarper Serkan Avcı tarafından yüz altmış sekiz sayfa olarak kaleme alındığını görüyoruz. Kitapta görseller ön plana çıkarılmış ve görsel tasarım ise Volkan Nur tarafından yapılmış. on Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa yüz on üç Cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. Sorular on. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa yüz on üç Cevabı bir. Mutluluk ölçülebilir mi? Yorumlayınız. Cevap: hayır, ölçülemez. Çünkü mutluluğu ölçecek bir ölçek yoktur. Sadece somutlama yöntemiyle o an ne kadar mutlu olunduğu karşı tarafa hissettirilmeye çalışılabilir. Mesela mutluluktan havalara uçmak deyiminde olduğu gibi. İkinci Küresel Mutluluk Endeksi örneğinden yola çıkarak mutluluk ve devlet bağını açıklayınız. Cevap: Küresel Mutluluk Endeksi verileri her ülke için farklı ölçütleri baz alarak hazırlandığı için, o bu raporun ne kadar doğruları yansıttığı da tartışma konusu olabilir. Özellikle son yayımlanan raporda ekonomik düzeyi yüksek olan ülkelerin dünya mutluluk sıralamasında geride kaldıkları görülmekte. Burada para ile saadet olmaz deyimi aklımıza gelebilir. İnsanların sağlık, eğitim, zorunlu ve sosyal ihtiyaçları karşılanmadığında insanlar mutlu olamazlar. Yani devletlerin ekonomik ve gelişmişlik düzeyi ne olursa olsun ülkesinde yaşayan kişilerin hayatlarını kolaylaştıracak adımlar atması gerekir.